Çok yakışmış sana mikrofon, rehberlik. Bir de üzerindeki şu şapka, şeyle şapka diyorum, taç. Taç mı ne bu? Toka. Toka tavşanla aynı arkadaşlar. Biz biraz dinlendik arkadaşlar burada. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Şurada şey var. Gel Elif. Bir silahçılar odası diye bir yer varmış. Orayı da gör. İyi de merhaba demedik arkadaşlara. Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Nerede şey? Bir tane kağıt vardı bizde. Ha, burada da fotoğraf olmuyormuş içeride. Arkadaşlar gösteremediğim için çok üzgünüm. O silahlar da muhteşemdi. Fatih Sultan Mehmet'in, Kanuni Sultan Süleyman'ın hep kılıçları var. Zırhları vardı orada. Ama tabii orada fotoğraf çekmek, video çekmek yasaktı. Şimdi Divan-ı Hümayun'u göreceğiz. Burada meclis gibi düşünebilirsiniz burayı veya hükümet. Yani işte imparator, sadrazam ve vezirlerin toplandığı yer. Şimdi buraya gireceğiz. Ama burada da fotoğraf çekmek yasak arkadaşlar. Onun için burada kapatacağız. Arkadaşlar hiçbir şey gösteremiyoruz. Çünkü arkadaşlar buralarda kamera maalesef yasak. Saatler gerçekten muhteşemdi. İnanılmaz saatler vardı. 1700'lü yıllardan başlayıp değil mi? Yani 300 yaşında falan olan saatler vardı içeride. Ama gösteremedik ve şimdi burayı da gösteremeyeceğiz galiba. Yok, burada mümkünmüş kamera. O zaman şimdi Divan-ı Hümayun'a giriyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Yani arkadaşlar yani tek kelimeyle inanılmaz. Görmek lazım burayı. Burayı görmeniz lazım. Muhteşem, çok etkileyici. Bakar mısınız? Yani her noktada çiniler, renkler, sanki altın kaplanmış gibi her yer. Çok ihtişamlı. Bakın şu arkadan da burayı duymak, dinlemek mümkün. Oraya sultan oturuyor. Belki bazen padişahın katılmadığı şeyler olursa görüşmeler oradan yukarıdan da dinlenebiliyor. Burada zaten bakın aynısı resimlenmiş.
5 lira.
Haremin girişi ayrı ücretli. Burası da harem arkadaşlar. Ayrı bir bölüm. Zaten Topkapı Sarayı'nda da ayrı. Evet, pahalı. Ama lira daha ucuz olmaz ki. Bu kadar pahalı olmasına rağmen ne kadar kalabalık. Bence belki biraz daha da pahalı olması lazım ki. Çok çok çünkü yani gezemiyorsun rahat rahat. Sen pahalı diyorsan istersen girmeyelim hareme. <laughs> Harem burada yazıyor. Gel biz buradan girelim. Sonra bu tarafa geçeceğiz.
500 yazacaksın Elif. Kara Ağalar Mescidi. Ha kızım. Evet arkadaşlar, burada sessiz olmamız lazımmış. Arkadaşlar şimdi haremin dar koridorlarında gidiyoruz. Çok da dar değil aslında koridorlar ama müthiş görüntüler yalnız yani tamamen harika. Lera benziyor muydu Muhteşem Yüzyıl'da da? Benziyordu değil mi? Helvahane yazıyor. Bak buradan işte dar koridorlardan gidiyorlar herhalde odalara modalara. 504 Saltanat Kapısı'ymış burası. Direkt devam ediyoruz ileriye. Aman Allah'ım, bakar mısınız? Burası şey, yani tüm bölümlerin ayrıldığı yer. Bir tarafta kapı ağları var. Bir tarafta işte divana doğru çıkış kapısına gidiyor. Bir tarafta da sultanların falan yaşadığı, cariyelerin yaşadığı ayrı yerlere gidiyor. Yani hepsinin ayrı ayrı kapıları var. Burası birleşme noktasıymış. İsterseniz böyle gidelim. Cariye koridoru. Cariye ve kadı efendiler taşlığına bağlanır. Koridordaki tezgahlara harem ağaları saray mutfaklarından getirdikleri yemek tablolarını yerleştirirler. Buralara kuş efendi pastane. Yemek koyuyorlarmış buralara. Arkadaşlar bakar mısınız? Yani hep böyle dar koridorlar, dar sokaklar. Gerçekten şeye benziyor. Söyleyin. <laughs> Muhteşem Yüzyıl'daki şeylere benziyor. Arkadaşlar muhteşem. Gerçekten muhteşem. İnanılmaz bir görüntü. Hissediyorsunuz ne kadar farklı olduğunu. Neymiş? Padişah burada oturuyormuş. Çok şey değil mi? Zengin. Tabii muhteşem arkadaşlar. Görüntü inanılmaz gerçekten. Muhteşem bir görüntü var. Yani asıl harem burası. <laughs> Burası merkez. İçeride çeşme var. Şunu da ben size bakayım. Ama gerçekten şey, ihtişamlı her yer. Bakar mısın? Hep sedefler, çiniler, süslemeler. Muhteşem gerçekten. Bak yukarılara bak, hep koridorlar geliyor oralardan. Bakabiliyorlar demek ki. Aşağıya bakabiliyorlar herhalde. İşte herkesin gidebileceği, gidemeyeceği yerler var.
Çok muhteşem ya. İnanılmaz gerçekten. Az önceki odanın altında da kapalı havuz varmış. Evet. Şimdi o arkadaş anlatıyordu, ben ondan duydum. Я думаю, здесь специально нету свет. И как это вообще ненормально. Ya bence şurayı mesela kapatmaları lazım. İnsanlar bak şuraları bence insanlar zarar vermişler. Dokunuyorlar, dokunuyorlar. Kapatmamışlar böyle. Burası Veliaht Dairesi'ymiş. Çok güzel ama ya. Muhteşem, ihtişamlı her yer. Çifte kasırlar. Şehzadeler burada duruyor. Ya bu da şehzadelerin işte durduğu yerler. İkisi zaten birbirine çok benziyor. Bak oradan da geçiliyor öbür odalara. İnanılmaz ya. Çok ihtişamlı. Ha bak burası da avlu galiba Lara. Bakar mısın? Yukarılarda falan bak hep sofalar, odalar var. Ama tabii yukarılara çıkılamıyor herhalde. Gelin inelim şuradan. Gözdeler, Mabeyn Taşlığı. Burası da Gözdeler Taşlığı'ymış arkadaşlar. Buralarda işte hep arkada galiba odalar var. Ama içeriye girilmiyor anladığım kadarıyla. Ama buranın da manzarası var yani. Tabii burada yine restorasyon var. Az önce haremin o bölümünde. Onların da denize bakan normalde bölümleri, odaları var. Ama tabii göremiyoruz. Buralarda hep restorasyon var yine. Burası şey, yani çok öyle ihtişamlı değil, sıradan. Aa bakar mısın bak, su olukları var. Ve meyilli alan. Açık alan olduğu için yağmur çok yağar.
Neye aç?
Yani şeyler evet. Baksana trabzanlar, merdivenler. Gel gel. Bakalım kızım burada ne varmış. Aa mescit var burada. Harem mescidi. Ve belki zemin de şey, o zamanlardan kullanılan zemin. Hadi. Bak bak burayı da kapatmışlar nedense.
Look please, drainage. Original from the 15th century, 1460s.
Burası da altın yolmuş arkadaşlar. Haremin içinde. Gerçekten şeyi çok iyi çekmişler. Bakın bunlar orijinal olduğu için, tamamen orijinal olduğu için kapatmışlar oraları.
İşte bazı yerler hiç restorasyon görmemiş. Oraları kapatmışlar. Diğer yerler restorasyon görmüş. Ama sonuçta bu yol aynı yol. Ve Muhteşem Yüzyıl'ı çok iyi çekmişler. Yani gerçekten çok iyi mekanlar bulmuşlar demek ki. Evet bak böyle merdivenler vardı, hatırlıyorsun değil mi? Çok iyi gezmişler demek ki buraları. Çok iyi analiz edip ona göre mekanlar bulmuşlar. Burası neymiş? Öyle. Şimdi çıktık. Yeniden o üç noktanın buluştuğu. Az önce geldiğimiz yol burasıydı. Şimdi buradan. Evet, buradan çıkıyoruz artık, evet. Çıkış artık. Haremden çıkmış oluyoruz. Valide Sultan'ın odasını gördün, o daha önemli. Hürrem oda yok. Harem kapısıymış, buradan çıkış. Biz demin nereden girdik? Şu anda haremden çıkmış mı olduk biz? Bak, burası neymiş biliyor musun? Sancağı koydukları yer burasıymış. Çıktıkları zaman o noktada. Yani buradan çıkıyorlar böyle. Şimdi biz haremden girdik arkadaşlar. Şuradan. Tüm haremin içinde dolaştık. Yine arkadan bahçeden çıktık. Ana avluya çıkmış olduk burada. Ana avlu burası da. İlk giriş yaptığımız yer yani. Şimdi buradan geriye dönüyoruz. Harem çok büyük ama. Şuradan bir başlıyor bak ta oradan. Komple orası harem. Bu ne? Sohum Kalesi kitabesi. Nasıl? Beğendiniz mi?
Evet.
Ha, güzel miydi?
Çok güzeldi.
En çok nereyi beğendiniz peki? Evet, Sultan'ın odası, evet orası çok ihtişamlıydı.
Ben ona
Ben kutsal emanetlerin olduğu yeri çok beğendim. Ondan sonra şu burada silahların olduğu bölüm var. Çok özel silahlar var orada da. Onları çok beğendim. Saatlerin olduğu bölüm çok güzel. Ama harem bölümünde çok fazla restorasyon vardı. Onun için orayı çok fazla göremedim. Ama sen bize hiç rehberlik yapmadın Elif. 30 lira para verdik bu rehbere ama kendin dinledin, kendin anladın. Bize bir şey anlatmadın.
Elif çok güzel.
Ama Elif çok güzel anladı. İyi ki aldık bunu. Gerçekten faydası oldu. Bakar mısınız ağaca? Görüyor musun? Sadece köklerinin böyle şeyleri kalmış, kenarları kalmış. Ama koruyorlar bak. Kapatmışlar. Demek ki hala yaşıyor.
Evet tabii yaşıyor bak, yeşerdiğine göre. Müthiş bir şey ya. Yandaki çeşmeyle beraber çekmiş oldum. Çok güzel. Muhteşem ya. İnanılmaz. Arkadaşlar bilmiyorum görüyor biliyor musunuz ama yaklaşık bir 4 metre kadar var herhalde çapı. Yani 3 metreden fazla olduğu kesin. Müthiş. Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılmış bu çeşme. Şimdi az önce gösterdiğim ağacın arka tarafında arkadaşlar, çeşmenin arkasında böyle 3 tane, artık ne denir bunlara, tablet mi denir? Yoksa mezar başı mı acaba, yoksa bunlar, ben tam anlayamadım. Konmuş buraya. Sadece konmuş yani, hiçbir koruması falan da yok. Ama çok muhteşemler, çok ihtişamlı görünüyorlar bunlar da ama hiç ne olduğunu anlayamadım ben. Daha biz dış kapıdan çıktık yani, daha bir tane daha kapı var asıl çıkacağımız. Çok ihtişamlı görünüyor ama var ya, muhteşem bir görüntüsü var ya. Harika. Arkadaşlar yaklaşık 3 saat önce biz gelirken de böyleydi. Bu kadar kalabalıktı. Şu anda yine aynı şekilde çok kalabalık. Arkadaşlar burası çok pratikti ama kapatmışlar şimdi. Biz biletleri buradan aldık. Otomatik alıyorsunuz. Kartınızla. Kartla otomatik alıyorsun. Hiç tık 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 hemen. Şurada da hemen Ayasofya Camii. Gördün mü ağacı da çok güzel. El gibi böyle açılmış. Yok bu Ayasofya değil. Bu Aya İrini. Ayasofya arkada. Bak bak Elif. Yeşil papağanlar var, görüyor musun? Her yerde, nasıl görmüyorsun? Bak oralarda bir sürü, hem de kaç tane. Burası da asıl dış surların girişi. Arkadaşlar yani Topkapı Sarayı'nın iki tane girişi var diyebiliriz böyle ayrı. Kapıya bakar mısınız ne kadar devasa. Dur şunu da göstereyim arkadaşlar. Bu da Sultanahmet Çeşmesi arkadaşlar. Bu da Ayasofya. Şurasını merak ettim, neymiş burası? Ha, burası da Bab-ı Hümayun kapısıymış arkadaşlar. İçeride şimdi halı müzesi varmış da. Ama çok güzel kapı, muhteşem, devasa, ihtişamlı bir kapı. Gel gel fotoğrafını çekeyim. Şemsiyeyle de olur. Çok ihtişamlı bir kapı bu da. Arkadaşlar biz birazcık dinleneceğiz şimdi. Sultanahmet Meydanı'nda. Ondan sonra da Ayasofya Camii'ni gezeceğiz. Şuraya bakar mısınız ihtişama? Müthiş bir görüntü. İstanbul'da yaşayıp da eğer gelmediyseniz Topkapı Sarayı'na, Sultanahmet'e şimdiye kadar çok büyük eksiktesiniz. Muhakkak gelmelisiniz, görmelisiniz Topkapı Sarayı'nı. Çok muhteşem. Tarihimizi hissediyorsunuz. Evet, kavga ediyorlar simit için. Tarihimizi hissediyorsunuz, yaşıyorsunuz gerçekten. Muhakkak gelin. Hele hele yani İstanbul'daysanız kesin gelin, İstanbul'da değilseniz de muhakkak bir yolunuzu düşürün İstanbul'a bunun için. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.